Ormanda birinci ders. Uzun bir yürüyüşün ardından sabah sporumuzu yapıyoruz. Öğrencilerim yürürken topladıkları malzemelerle kendi tasarladıkları mandalaları oluşturuyorlar. Tabii üşüdük. Şimdi ısınma vakti. Müthiş bir işbirliği yaparak ortaya koydukları çalışmaları görüyoruz şimdi de.
8 kere 6.
48.
48. 7 kere 7.
49.
Çarpım tablosu oyunu olmazsa olmazdı.
Yaparak yaşayarak öğrenme, kitaplardaki öğrenmeden çok daha kalıcı ve detaylı oluyor. Ağaçların gövdesinin pürüzsüz de olabileceğini gören Hatice bize harıl harıl bunu anlatıyor. Bunları 64 olan iki sayı gelsin. Göster güzelce.
8 kere 8 64.
Bravo. Koş bakalım yerine.
Oyun çocuğun doğasında vardır. Yapılan araştırmalara göre doğada yapılan eğitim, kapalı ortamda yapılan eğitime göre çok daha kalıcı ve hızlı olduğu gözlemlenmiştir. Bir sonraki doğa dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.